Herkese günaydınlar. Bugün artık yavaş yavaş kışa gireceğimiz günlerden birisi ama hava güneşli, gayet iyi. Afrika'ya çıktık bugün. Uzun yollar yaptık bu sene, güzel yol yaptım. 5 ay olmasına rağmen yaklaşık bir 7300-7400 kilometre gibi bir yol yaptım. Bugün de seramik kaplama yaptıracağım motora. Hem bir öncesi sonrası bir görün istedim. Bir görselliği olsun. Hem de bakalım sonuç nasıl olacak? Memnun kalacak mıyız? Motorla ilgili bilgi de vereceğim biraz. Sonuçta 7373 kilometre olmuş. Tamamını uzun yolda kullandım diyebilirim. Biraz yol yaptığım için artık Afrika ile ilgili bu L3 versiyonu DCT elektronik amortisörlü versiyonu bana neler hissettirdi, nasıl gidişi, hepsiyle ilgili detaylı bilgi vermeye çalışacağım. Anlatabildiğim kadarıyla. Şimdi arkadaşlar, bir defa şunu söyleyeyim. Bugüne kadar hissettirdikleriyle ilgili buradan ben genelde Spor 2'de kullanıyorum. Daha güzel oluyor. Bana hissettirdikleriyle ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Bugüne kadar çok motor kullandım. Çok uzun yollar da yaptım sayılır. Ama sanırım bu gerçekten benim motorum diyebildiğim bir motor. Boyum 1.85, cüssesiyle, yüksekliğiyle hani kısa birisi için uygun olmayabilir ama benim bugüne kadar en benim için dediğim motor sanırım Afrika Twin. Gidişi, torku, yürümesi, verdiği güven, frenleri, süspansiyon sistemi, heybeti, görüntüsü, yani birçok konuda çok çok iyi. Uzun yol yaptım o kadar. En ufak bir güvensizlik veya bir böyle beni sıkıntıya düşürebilecek hiçbir şey yapmadı. Yaklaşık en son girdik 2300 kilometre civarıydı. 2300 kilometrede bile hiç ne bir arıza, ne bir tekleme, ne bir problem, en ufak bir ses çıkarmadı. Eleştirebileceğim yanları tabii ki var, yok diyemem. En başta eleştireceğim yanı özellikle uzun yollarda güzel yapıyor. Yani basarsanız uzun yola giderken 180-200 bandında gittim yani. Ortalama 180 civarı falan yaptım. 8-10 litrelerde yakıyor. Az değil. Ama ekonomik giderseniz de 5 litreler falan çok normal bir motorda. Yani 5 litre artık bir şey değil zaten böyle bir motora biniyorsa. Ama 10 litre falan biraz tabii yüksek olabilir. İşte bundan dolayı deposu küçük kalıyor. Mesela uzun yola gittiniz, maksimum 2 saatte bir durmanız lazım. Zaten hani uyuşmalar oluyor, yavaş yavaş yoruluyorsunuz, mola vermeye ihtiyacınız oluyor ama benzini çabuk bitiriyor. Bitiyor yani. Uzun yola özellikle otobana çıktığınız zaman bir bakıyorsunuz libre şu anda dolu, sakin gidiyorum ama 180 üzerinde güzel yakıyor. Ama o da normal, 1100 cc bir motor bu. İyi giden bir motor, koltuklu motor. Birçok konuda çok iyi. Böyle olunca yakmasına da bir şey demiyorsunuz. Lastikleri de gayet iyi. Fabrika çıkışı, metrelerle geldi. Yani bana hissettirdikleri son derece güzel şeyler, iyi hisler, büyüklüğü çok iyi. Selesi en konforlu sele değil ama gidişi çok iyi. Uzaması çok iyi. Bastığınız zaman gidiyor. Gitmem demiyor asla. Yani şimdi Honda işe gidiyorum. Orada bir seramik kaplama uygulaması yapacak arkadaşlar. Orada da bir motorun öncesi ve sonrası olarak videosunu alırım. Memnun kalırsam naçizane anlatmaya çalışırım kanalda. Bununla ilgili de yani Afrika ile ilgili de muhtemelen önümüzdeki yaz Avrupa uzun yollar düşünüyorum. 5000 kilometre, 6000 kilometre gibi. Nasip olursa uzun yollara da çıkacağım. Daha uzun. 2300 yaptım ama yetmiyor. Daha fazla istiyor. Daha fazla güzel yerler görmek istiyorsunuz. Motorla daha fazla inmek istiyorsunuz. Baba Dağı'na çıktık. Uludağ'a çıktım. Bu en son gezimde. Kelebekler Vadisi, işte Ölüdeniz falan bir sürü yer gittim ve hiç beni utandırmadı. Seviyorum kendisini.
Aşkımız büyük. Güzel yollarımız olacak. Satmayı kesinlikle düşünmüyorum. Çok memnunum çünkü. Transalp'im de var. Onu satacağım herhalde. Çünkü artık gereksiz çünkü o da duruyor. O da bana sürprizdir muhtemelen. Kaplamadan sonra görüşürüz diyorum.
Niş'e geldik. Motorumuzu getirdik. Kaplamamızı yapacağız. Şöyle detaylı bir bakalım. Öncesi ve sonrası nasıl olacak? Anahtarımızı teslim ettik. Motoru teslim ettik. Motorumuzu aldık. Seramik kaplaması yapıldı. Son derece güzel olmuş. Kameram olmadığı için cep telefonundan çekiyorum. Pırıl pırıl tertemiz. Harika gözüküyor. Motorumuzu aldık. Bayiden çıktığında da cep telefonuyla çektim ama tabii çok net gözükmüyor. Arkadaşlar kaplamadan sonra, seramik kaplamadan sonra motorun parlaklığı, özellikle şu siyah bölgeler, şu taraflar çok parladı ve çok kaliteli bir görüntü oldu. Boyası zaten parlak motorun ama daha da parladı. Nerelerine uyguladılar? Valla motorun görünen her yüzeyine, her bölgesine uygulamışlar. Çok güzel bir temizlik olmuş öncelikli olarak. Jantlarını çok güzel temizlemişler. Kaportanın tamamına, granajların tamamına sürmüşler. Motor bloğu, bu kısım tamamen kaplanmış. Yine üst taraf aynı şekilde. Egzozun koruma kısımları, arka taraflar, top case tamamen seramik kaplamayı uygulamışlar ve çok da güzel oldu diyebilirim. Yaptırmak isteyen arkadaşlar olursa ben şiddetle tavsiye ediyorum, öneriyorum. Honda Niş'te yaptırdım ben bu uygulamayı. Bir kampanyası vardı. Gayet de ekonomik bence baktığınız zaman. Çünkü motorun görüntüsü gerçekten tam kışlamalık oldu. Yaza hazırlıyorum şu anda. Hazır bir şekilde bekleyecek. Tabii daha gezeriz ama bu da diğer canavar. Onun da şimdi üstünü örteceğim. Bu şekilde. Görüşmek üzere. Herhangi bir merakı olan, bilgi almak isteyen varsa elimden geldiğince destek olmaya çalışırım. Hepinize iyi günler.